Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blockman Go oynayacağız arkadaşımla.
Evet. Ben de video çekiyorum arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet, onun kanalına da benim kanalıma da abone olun. Şimdi de biz onunla V V P atacağız.
Aynen bir ve bir yani. Değil mi?
Yani. Kanka ben daha proyum ama biliyorsun.
Biliyorum da ben de altın oldum ama.
Kankalarımı çağırıyorum abi.
Ben geldim.
Tamam, bir kişi geldi, o da bizimki.
Aynen. Şimdi başlıyor arkadaşlar. He, bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Videoya like atmayı ve abone olmayı. Mal mısın ya?
Aynen. Hı.
Evet. Oyun başlıyor abi.
Aynen.
Aynen. Ne haber lan?
Aynen.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada e, karakterim nasıl?
Kimin karakteri daha iyi? Benimki noob gibi gözüküyor ama.
Aslında pro bir karakteri var.
Evet.
Bir dakika.
Onun bir pro karakteri var ama benden daha güçsüz.
Aynen.
Ama çok iyi de kostümü V I P iki.
Bir dakika.
Ben V I P birim. Değil mi?
Aynen. Ama arkadaşlar bir dakika. Benim bir şey yapmam lazım. Yok. Sonra yaparım.
Yani. Bir de ne haber diyor korktum. Hoppa. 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 Hoppa.
Arkadaşlar bu arada eğer e, bize mesaj atmak istiyorsanız abi adını e, şey söyler.
Açıklamaya koyuyoruz.
Aynen. Oradan bize arkadaşlık isteği yollayabilir.
Kanka açıklamaya nasıl gidebiliyoruz ben bilmiyorum ki. <laughs>
Ben biliyorum da neyse.
Tamam, ikimizin adını koyarsın o zaman.
Aynen.
İlk arkadaş olarak.
Geldim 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 geldim. Bu arada arkadaşlar e, e, ilk önce bir e, pro olun, ondan sonra öyle gelin.
Neden öyle diyorsun?
<laughs> Yeni
Oyunun adı blockman go.
aynen. Roblox kapandığı için bunu oynayamıyoruz.
Evet. Nasıl bunu oynayamıyorsun?
Aynen, Roblox oynayamıyoruz.
Gel lan buraya. Ha. Bana Hı.
Kerizim lan ben. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum.
Kanka ne yapacaksın? Hı.
Arkadaşlar iki dakika kapatmam lazım. Neyse video çektikten sonra kapatırım. Oğlum aç aç.
Aç.
Yeah bebeğim.
Yes. Oyunun adı blockman go.
Aynen arkadaşlar.
Mango, mango, mango.
<laughs>
Mango.
Mango, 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 mango. Oha. Ağlama haydi oyna.
O bende yok. Ama daha da iyisi var.
E kaçarım ki ondan. Ha.
Yo, bu atılıyor böyle.
Onu biliyorum ya, kaçarım onu.
Nasıl kaçacaksın ya, mal mısın?
E, flash var.
Ne flash'ı ya?
Flash'ım oğlum ben. <laughs>
Bir koş bakalım flash mısın nesin? Bakalım bakalım neredesin ha? Benim karakterim kötü ama ben daha proyum arkadaşlar. Gel dans edek. Gel gel dans edek.
Tamam arkadaşlar.
Vaça vaça vaça. Bra. Eyasi mamaina murra murra eyasi mamaina murra. Yangali yanali gali gali yada ya gali dinga dali gali gali. Ani bo. Beni yenmek için avucunu yalarsın kardeşim.
Aynen.
Aynen. Gerçekten söylüyorum, ben senden daha proyum.
Sen hangi takımsın, mavi mi?
Hı hı.
Mavi mavi masmavi. Gözlerim boncuk mavi. Birbirimize bakmak yok.
Tamam.
Zaten konuşma var.
Aynen.
Aynen.
Bu arada bende konuşma kapalı da. Duymayacaklar bizi.
Evet, nedense nedense öyle yani.
Aynen aynen.
O öyle yapmamış. Sadece size sesi geliyor. Biz aslında Amman versus Max'un yapacaktık. İkimizin de kanalı var ama. Değil mi? Değil mi?
Tamam.
Ama anne, annem eskiden onlara ve yemek kanalı çekiyordu. Dur, dur kanka dur, dur. Dur ya, bir şey gösterecektim. Vallahi yatak gelmeyecektim ya. Bende obsidyen vardı.
İşte öyle de. Ne?
Bende obsidyen vardı.
Ana!
Onu koyacaktım ben sana. Kanka olak. Kanka olak.
Tamam. Bak. Öldürme, tamam mı?
Tamam.
Aslanı da buraya buraya.
O kadar mı lan senin gücün? Eyasima murra murra.
Çekeyim mi lan seni?
Ne?
Çekeyim mi?
Hayır.
Sen nereye gidiyorsun abicim? Ya sanki görmeyeceksin. Gel lan buraya.
<laughs> Uçtum, uçtum vallahi uçuyorum. Gel lan buraya, seni görüyorum. Hop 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 hop. <laughs>
Ağlama.
Ağlama, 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 ağlama. Ağlama, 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 ağlama. Oh yes. Yes, yes.
Gerçek tur demek bence.
Ay ben yanlış. Gelecek tur de. Aynı yerde miyiz? Aynı. Sende kimler var? Yok. <laughs> Ne çiziyorsun Allah'ını Aa, oyundan çıktı.
Ay.
Ben lobiye geri dön diyorum. Ya bir şey diyorum ya ne diyorum ya.
Salak.
Oğlum küfür etme.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu benim bu arada. Şu yani arkadaşlar ben şuyum.
Heh, geldim.
Ben buyum.
Evet, ötekisi de benim. Aman B G ama. Aman B G benim. Maxum B G o. I Green Maxum o.
Aynen.
Aynen.
Asla ben.
Aa. Nasıl?
Anime kızına dönüştü bu adam.
Ne?
Anime kızına dönüştü.
Arkadaşlar.
Annem şöyle biliyorum.
Arkadaşlar, ben şimdi mikrofondayım. Ben okuldayım aslında. Tabii ki de yalan söylüyorum. Ne yalan söylüyorsun lan sen? Sen ne yalan söylüyorsun lan? Sen ne yalan söylüyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Cristiano! Bay bay.
Ne, ne diyor bu lan? Lan.
Bir şey diyeceğim. Artık şey yapma yok. Böyle yatağımızı koruma yok. Ben hiç korumuyordum zaten. Bu seferlik arkadaş olak.
Sıra belli bura bura sıra belli bura.
Bu sefer arkadaş olalım.
Tamam. Böyle hani Roblox'ta falan arkadaş olunca hani böyle böyle yapı yapıyorlar ya. Yaptı ya, yapıyorlardı ya.
Ne oldu?
Şey bitti.
Neye? E, zamanı mı?
O zaman bitti.
Nasıl zamanı bitti ya? Benimkinin hiç zamanı bitmiyor. Benimki on iki dakika.
Kaç dakika bilmiyorum ki.
Dur ya, ben
Kaydedeceğim. İstersen sen de kaydet. Anneanneminkiyle. Benim video kaç dakikadır?
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.